Herkese merhaba arkadaşlar. Bazı şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Böyle tek e, tek tek her gün shorts attım. Bazen kendim yaptım, bazen çektiğim videolardan attım. Böyle hep attım neredeyse her gün. Dediğim gibi yirmi beş gün boyunca her gün attım. Son beş gün atmadım. Arkadaşlar öncelikle bu videoda ben başarısız oldum. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ama bu e, ama bu şu anlama gelmiyor. Siz de başarısız olabilirsiniz anlamına gelmiyor. Bazı şeyleri doğru düzgün yaparsanız, bazı şeylerin üzerinde güzel çalışırsanız bazı şeyleri başarabilirsiniz. Bu benim birinci denememdi ve ben bunda başarısız oldum. Tabii ki ikinci denememde olacak. İkinci denememde daha farklı bir içerikli olacak. Bunu da zaten yakında sizlerle paylaşacağım. Çok yakında ikinci denememe başlayacağım. Onda da bu videoyu çekerken bazı yaptığım Bazı yaptığım hataları düzeltmeye çalışacağım ve bazı hatalarımdan da ders çıkaracağım arkadaşlar. Öncelikle sizlere şimdi tek tek böyle hızlı bir şekilde otuz gün boyunca nasıl bir izlenmeler kastetmişim, otuz gün boyunca attığım tüm shorts videolarının ekran görüntüsünü şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen şimdi birazdan ekranınıza gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı sonuçlarımız böyle, bazı videolarım çok kötü izlenirken bazı videom ise on bini geçmiş. Özellikle bir tane videom on bini geçmiş. O yüzden gündemde olan videoları atmaya dikkat edin arkadaşlar. Ya da daha çok edit harcadığınız videoları atmayı deneyin. Benim çok fazla vaktim olmadığı için ne yazık ki bu videolarla uğraşamadım. Ama ikinci açacağım Reels kanalımda ise çok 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 uğraşacağıma emin olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da zaten ikinci deneyimimde de her şeyi tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de otuz gün boyunca shorts atarak bazı yerlere gelebilirsiniz. O yüzden sakın ama sakın pes etmeyin. Bunu deneyin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi size otuz gün boyunca attığım shortsları da izleteceğim arkadaşlar. Hangi tarz shortslar atmışım onları da şimdi size hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim.
Evet arkadaşlar, işte her şeyi gördüğünüz gibi biraz saçma sapan videolar atmışım. Genellikle Galatasaray şampiyonu ile ilgili videolar atmışım. Yani açıkçası ben bu otuz günlük süreci çok iyi yönetememişim. Ama emin olun ki ikinci seferdekini çok iyi yöneteceğimden adım kadar eminim. Evet arkadaşlar, siz de bu yollardan gitmeyip daha iyi bir şekilde videolarınızı kendiniz editleyip atarak çok güzel şeyler elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikincisi için beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Çok kısa zamanda otuz gün shorts videosu paylaştık. iki ile karşınızda olacağım. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.